Bu bendeki ben, ben değil. Aynadaki yansımam, inan ki kendim değil. Bir ben var içimde, dışımdaki ben değil. Gökyüzüne bakmaya haya ederim. Yeryüzü haram dolmuş. Bu nefisteki irade benim değil. Döner dururum kendi etrafımda. Koşar dururum yarına. Koşsam yetişemem. Yürüsem geç kalırım. Bu bendeki ben, ben değil. Geç oldu, anladım. Bu bendeki ben, ben değil. Etten ibaret. Ona dönebilmekmiş esas marifet. Fazla söze ne hacet. Es-Semi, En-Nur, El-Basir, El-Afuf. Beni affet. Beni affet.